Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Maskgun çek, çek oynuyorum. Ve arkadaşlar e, seri olabilir. Kanala abone olup like atmayı da unutmayın. Belli bir süre video çekemedim. Bir sıkıntı oldu. E, arkadaşlar. Oynayalım direkt. Ben de bu oyunu pek bilmiyorum. Ee, bakalım nasılmış. Tamam, şu silahı alabiliyor mu? Evet. Vuruyorlar. Kişilerde. Kişiler. Tamam. Buradan başlıyoruz. Şu bomba mı ya? Şu kenarda iki yazan. Atalım. Bomba mıymış görelim. Herhalde bomba. Hatta bombadır yüksek. Hadi şurada vuruyor. Tamam, öldürdük. Kendimizi yenileyelim. Tamam, öldürdük. Otomatik vuruyor zaten, basitmiş. Tamam. Otomatik olunca kolay oluyor. Peki ileri bölümde otomatik olmaz. Ha, o da belki.
Bayağı azaldı. Heh, bitti. Dur, tamam. Biz yetmiş dört bin puan almışız. Yani kazandığımıza göre herhalde yetmiş dört puan almışız. O da yetmiş dört ve yirmi yazıyordu. Çünkü next diyelim. Aynen, biz yetmiş dört puan almışız. Tamam, biz bu oyunu oynarız. Kolay. Kolayca oynayabiliriz. Cephane olarak ne var silah olarak ona bakalım. Paraya satın alıyoruz silah. Hmm. Bu pompalı ağır silah yok, ağır silah. Ağır silah pompalı değil mi? Eee bu tuvaletde diyor zaten. Almışız yani. Ee, on altıncı seviyeye gelmemiz gerekiyormuş bunun için. Biz o zaman ee, silah için ne kadar istiyordu? beş bin istiyor değil mi? Aynen beş bin biriktirelim. beş bin biriktirince onu alalım. Onunla oynarız. Tamam, direkt başladık hemen. Burayı kapatmışlar mı? Ne kapatmışlar ki? Neyse, şurada. Tamam, oradaki öldü. Çıktı, şuradan çıkabilir. İki taraftan geliyorlar. Tamam, bunu öldürdüm. Hemen bunu da yeneyim. Evet. Burada bir daha var.
Arkasından geçtim. Arkasına geçtim. Ee, hemen yeneyim. Ee, tamam. O. Tamam, bu şuradakini de halledelim. Güzel, burada bir tane daha var. Öldük. Tamam, biz öndeyiz. Şu an bizim takım önde. Bombayı direkt atacağım ben, bombaları. Bombalar çünkü işe yarıyor baya. Şuradalar. İki taneler. İsabet etmedi. Double kill. Bir, iki tane kill mi aldım? Kill mi aldım şimdi? Aynen, herhalde öyle olmuş. Atış ediyorlar. Şurada bir tane daha var, o da atış ediyor. Zıplama varmış şurada, onu görmemiştim. Neyse, gene kazandık. Direkt devam edelim. Arkadaşlar bir kere durduracağım. Arkadaşlar devam ediyorum. Ee, oynadan. Oyuncular da oyuna katılamadı. Hala. Ee, sonuç. Tekrar oynamaya başlıyorum.
Bu da son maç olsun. Daha doğrusu son savaş olsun. Ben durduracağım bunun e, arkadaşlar. E, açılınca tekrar e, başlatırım. Arkadaşlar devam ediyoruz. E, ben e, orada tam durdurduğumda direkt yani loading kısmı bitti. Öldük ama öldük. Şimdi onların bulunduğu bir bölgeye ben şöyle bir bombamı atacağım. Bunlar nerede oluyor? Nerede oluyor? Şurada. Yanlış tarafa bakıyormuşum. Ay yanlış tarafa bomba attım ya. Tam kaçacaktım bombayı atıp oradan da olmadı. Kendi bombamı öldüm yani. Direkt buradan geçek. Bu çalışıyor mu bu arada, yok çalışmıyor. Şuradaki şeyler. Tamam şuradan zıplayalım. Oluyor mu? Zıplayamıyor muyuz? Yok olmuyor. Zıplayamıyoruz. Bu tarafta olmaları gerekiyor. Bu taraftan da değillermiş. Şu taraflardaymış. O zaman biz de bombamızı atamayalım. Atamayalım. Bombayla hallederim diye düşündüm de yani bombayla da kaçarken kendimi vuruyorum mantıksız bir şekilde. Garip bir şekilde aynı zamanda. Zaten öldüler. Tamam, oradaki öldü. Biz bu bombayla bir şey yapamayız. Biz silahla yapacağız. Belli bu. Çünkü bombayla haber ölüyorum. Bunu çoktan fark ettim. Nereden vurdular?
Yukarıdan mantıken yukarıdan daha mantıklı oluyor. Tamam, ölmüş adam. Ben de bir yukarı çıkayım oyundaki de oradan ateş edeyim. Zaten oyunun bitmesine bir dakika kalmış bu maçın, daha doğrusu, daha doğrusu savaşın. Oraya biri geçerse diye hemen bomba atayım. Hemen de orada direkt uzanmadı. O kadar gitmiyormuş bombalar. Tamam, kazandık. üç yüz beş puan mı? iki yüz yirmi tam. Bizim takımda kaç takımda almış bayağı puanı. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadarlık olsun. Bugün Maskgun oynadık. Ee, bu bir savaş oyunu. Ee, ve arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ve ikinci kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.